Elemus sinni, diş ağrısı. İzheb, git. Tabibul esnani, diş doktoru. İntebih, dikkat et. Elemus sinni, diş ağrısı. İzheb, git. Tabibul esnani, diş doktoru. İntebih, dikkat et. Esnanuk, dişlerin. Sıhhatuk, sağlığın. El me'kulat, yiyecekler. El meşrubat, içecekler. İşrab, iç. Esnanuk, dişlerin. Sıhhatuk, sağlığın. El me'kulat, yiyecekler. El meşrubat, içecekler. İşrab, iç. El mâ'u, su. Et-tahir, temiz. Ala ra'si, başımın üstüne. El mâ'u, su. Et-tahiru, temiz. Ala ra'si, başımın üstüne. Ayrıca bende diş ağrısı var. Doktor, diş doktoruna git. Dişlerine ve sağlığına dikkat et. Ayrıca yiyeceklere ve içeceklere dikkat et. Temiz su iç. Selim, başımın üstüne ey doktor amca. Selimun, Selim. Ve eydan, ayrıca, indi, bende var. Elemus sinni, diş ağrısı. Et-tabibu, izheb, git. İle tabibil esnani, diş doktoruna. İntebih, dikkat et. İlâ esnanik, dişlerine ve sıhhatik, ve sağlığına. Ve eydan, ayrıca, intebih, dikkat et. İlel me'kulati, yiyeceklere, vel meşrubati, içeceklere. İşrab, iç. El mâ'et tahira, temiz su. Selim, ala ra'si ya el ammu tabibu. Başımın üstüne ey doktor amca.